21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası münasebetiyle ilimizin Sayacabaşı mevkiinde, Ulubey ilçesinde 1 hektarlık bir alanda bugün Sayın Valimizin de teşrifleriyle Dünya Ormancılık Günü anısına fidan diktik. Ordu ilimizde bu yıl toplam 2 milyon adet 11 Kasım'dan bu tarafa toprakla buluşturduk. Özellikle tensil sahalarımızda yaptığımız ormancılık çalışmalarını sahalarımızda 12 milyon fidanı toprakla buluşturduk. İnşallah bahar ayının bitimine kadar da dikimlerimiz devam edecek. İlimizdeki mevcut ormanların daha sağlıklı bir vaziyete gelmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz.